Merhaba arkadaşlar, otuz Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizler ile oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gün attım, silmedim, kaldırmadım. Önceki videolarımı izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. İddiada başarılı olduğumu, olunabileceğini göreceksiniz, öğreneceksiniz. Kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Kararı araştırıp söylediklerimi inceleyip sık dokuyup siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketinden alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Copa Libertadores'te saat sıfır bir on beşte Cordoba ile Colón Santa Fe karşı karşıya geliyor. Cordoba'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Central Cordoba karşılaşması iki sıfır mağlubiyetle ka- kaybetmişti. İlk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdi. Kendi evindeki Newell's Old Boys'ta ise bir sıfır yine mağlup olmuştu. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı sıfır sıfır biten deplasman Forever karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı ve ilk yarıyı bir sıfır mağlup kaybet, kapattı. Deplasmandaki Arsenal Sarandi karşılaşması bir bir, Independiente karşılaşması ise bir sıfır mağlubiyetle sonuçlanmıştı. Colón'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda iki yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Huracan karşılaşmasını bir sıfır kaybetmiş. İlk yarı sıfır sıfır biten River Plate karşılaşmasını bir sıfır kazanmış. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Union Santa Fe karşılaşmasında ise iki ikilik beraberlikle karşılaşmadan ayrılmıştı. Copa Libertadores'te saat sıfır bir on beşte oynanacak olan Talleres Cordoba Colón Santa Fe karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç alt. Saat sıfır üç otuzda Sudamericana'da Depcali ile Melgar karşı karşıya geliyor. Depcali'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Always Ready üç sıfır yenmiş, Santa Fe ile bir bir, Paulista ile sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Boca Juniors'a bir sıfır yenilmiş, Patriotas'a da yine üç sıfırlık skorla mağlup olmuştu Depcali.
Melgar ise kendi evinde oynadığı karşılaşmada ilk yarısını bir sıfır önde kapattı. Grau karşılaşmasını bir sıfır, Deportes karşılaşmasını iki sıfır, Cuiabá karşılaşmasını ise üç bir kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarıları sıfır sıfır biten Sport Boys karşılaşmasını bir sıfır, Ayacucho karşılaşması da yine bir sıfırlık galibiyetle tamamlamıştı deplasmanda Melgar. Depkali ile Melgar arasında oynanacak karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat sıfır beşte Amerika Birleşik Devletleri M L S Ligi'nde Seattle Sounders'la Montreal karşı karşıya geliyor. Seattle Sounders'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Sporting Kansas City'yi ilk yarıyı bir sıfır önde bitirdiği karşılaşmada üç sıfır yenmişti. Whitecaps'la oynadığı karşılaşmada ilk yarıyı iki sıfır bitmiş. Bir galibiyette Whitecaps'e karşı dört sıfırlık skorla almıştı. Ve bir diğer galibiyetini ise ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Charlotte karşılaşmasını ikiden bir olarak çevirmiş. iki birlik skorla kendi evinde Charlotte'yi yenmişti. Deplasmanda ilk yarısı sıfır sıfır biten Colorado Rapids karşılaşmasını ise bir sıfır Seattle Sounders kaybetmişti. Montreal'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Cincinnati'yi dört üç, Forge'u üç sıfır, Charlotte'yi iki bir yenmişti. Austin'de oynadığı kendi evindeki karşılaşmada ise bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasman form durumuna baktığımızda Montreal'ın deplasmanda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Toronto karşılaşmasını ise dört sıfır kaybetmişti. A B D Major Futbol Ligi'nde oynanacak olan Seattle Sounders Club de Futbol Montreal arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Amerika Birleşik Devletleri M L S Ligi'nde saat sıfır beş otuzda Los Angeles'ta Dallas karşı karşıya geliyor. Los Angeles'ın form durumuna baktığımızda Los Angeles Western Conference Ligi'nde lider durumda bulunuyor. on beş karşılaşmada dokuz galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. otuz gol attı, on yedi gol yedi, otuz puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Seattle Sounders'ta oynadı ve bir birlik skorla Seattle Sounders'ta berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Dallas ise Western Ligi'nde dördüncü sırada yer alıyor. on altı karşılaşmada yedi galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, on yedi gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında Dallas bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Austin F C ile iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasında Dallas dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı.
Saat sıfır beş otuzda M L S Ligi'nde oynanacak olan Los Angeles Dallas karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on iki otuzda Çin Süper Ligi'nde Guangzhou ile Wuhan karşı karşıya geliyor. Guangzhou'nun form durumuna baktığımızda Guangzhou kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Hebei'yi bir sıfır yenmiş, Wuhan'a bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Şangay'a iki bir, Port'a bir sıfır, Wuhan'a altı sıfır mağlup olmuştu. Wuhan'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Hebei'yi beş sıfır yenmiş, Şangay Port'u iki bir yenmiş, Guangzhou'yu da altı sıfır mağlup etmişti. Deplasmanda ise Wuhan F C'yi üç bir yenmiş, Şangay Shenhua ile bir bir berabere kalmıştı Wuhan. Saat on iki otuzda Çin Süper Ligi'nde oynanacak olan Guangzhou Wuhan Three Times karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, iddiacı olmayıp yüksek oranı isteyenler handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponları kendileri oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.